Şöyle pankekler hazır. Şimdi yavaş yavaş soframızı kuralım. Sucuk yapacağız. Bir şeyler ilave edeceğiz. Mis gibi kahvaltı yapacağız bakalım. Dün gece bayağı yağmış ama biz fark etmedik. Kızlar oturuyordu. Şöyle soframı kurmaya başlayayım arkadaşlar. Hava patlıyor. Site tarafında patladı bence Yaren. <laughs> Yarenler de o tarafa gidecek. Baksana o taraf daha sisli puslu. Neyse bakalım Yaren Hanımcığım ekmeğimizi kesiyor. Şimdi şöyle soframızı kurduk. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Bizi sofra başında izliyorsanız sizlere de afiyet, şifa olsun. Allah herkese çok versin inşallah. Şöyle serin serin bir kahvaltı yapalım. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık, sofrayı topladık. Kızların güzel tırnaklarını göstereceğim size. Haydi bakalım gösterin. <laughs> Şimdi bu Yaren'inki.
Nasıl göstereceğim?
Böyle üzeri çiçekli, kabartmalı.
Bak yakından göster çiçeği. Benim.
Çok güzel. Bir de şey kendi tırnağınız gibi yapmış.
Evet.
Seninkine de bakalım Şuracığım.
Teşekkür.
Bol taşlı. Allah'ım Allah'ım.
Onu da çiçeği kabartmalı.
Aynen. Bir tek bu diğerinde de bunda değil mi?
Var.
Aynen.
Evet, onda da var.
Çok güzel. Güle güle kullanın. Her şey gençlikte.
Teşekkürler canım.
Alın heveslerinizi.
Zaten stajlar falan başlayınca yapak yapacağım.
Çıkaracağız.
Aynen. Bir de şeyi söylüyorum ama hani rahat edebiliyor musunuz? Kendi tırnağımız gibi diyorlar. <laughs> Güle güle kullanın bakalım. Saatlerimiz 1:30.
Teşekkürler.
Buraları toparlayalım. Öyle arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptık. Yağmur başladı.
Diş fırçam falan mı?
Hazırlık yapıyor kızlar. Kızları bırakacağız şimdi. Gezmeye gidiyorlar. Şu an saatlerimiz orada da gözüküyordur. 2:30 oldu. Kızları bekliyorum. Bulaşık makinesini falan çalıştırdım. Hava da var ya. Şöyle göstereyim size. Bir fasıl patladı. Tekrar bir patlayacak. Zaten 2 gün yağmurluymuş. Yorumlarda yazan arkadaşlarım da olmuş. Yağmurlu diye. Genelde her taraf yağmurlu galiba 2 gün. Neyse şimdi ablam hiç bana sormadan dün kardeşime Elif'lere domates aldırmış. Sen diyor gelme ben hallederim. Şimdi ben nasıl gitmeyeyim? Şimdi kızları bırakacağım. Onlar arkadaşında kalacaklar birkaç gün.
Burada arkadaşları var. Daha önce de Yaren gitmişti, bahsetmişimdir. Şuran'ın ailesi de biliyor tabii ki. Onlar birkaç gün böyle orada kalacaklar. Onları bırakacağım. Oradan ablamın yanına geçeceğim. Ki ablam başlamıştır zaten. Hani senin halin yok gelme dedi. Şimdi o da yorgun biliyorum. O yüzden gitmem gerekiyor yani. Gideceğim şimdi. İnşallah yetişeceğim bakalım. En azından hani kapatma faslına falan yetişirim. Bari onları ben yaparım diye düşündüm. Ablam da kaç gibi gitmiş? Bir miydi Barış aradığında? 1:30 muydu işte? Anneme gidiyorum dedi. Şifreyi bilmiyor. Kapı şifresini. O yüzden beni aramıştı falan. Öyle yani. Gideceğiz. Hem kızları bırakacağız. Oradan sonra da ablamla valla çarşıya iner miyiz bilmiyorum. Ben böyle rahat eşortman giydim. Saçımı bile şöyle bir topladım yani. Hiçbir şey yapmadım. O zaman birazdan çıkalım. Sümer Sultan'da buluşuruz inşallah sizlerle birlikte. Sizler de inşallah bu arada iyisinizdir. Ben valla selam verdim mi videoya nasıl başladım bilmiyorum da güzel bir hafta sonu olsun hepimiz için. Bayağı geciktim ama geldim. Artık benden umutları kalmamıştır kesin. Bak annemin sesi geliyor. Şimdi ben geldim. Dediğim gibi size ablam başlamış tabii. Ben biraz geciktim. Domatesleri güzel rondodan geçirmiş. Biber falan yok değil mi bizimkinde?
Hayır, hayır. Sadece domates.
Bir kasa mı?
Bir kasa domates. Aha, Rıza aldı ya.
He dün evet Elif'le Rıza almıştı.
Aha.
Söylemiştim. Öyle.
Kalın tuz var. Şeker var. Bir de şey var.
Ne?
Zeytinyağı var.
Evet bu sene ablam yağ koymuş. Normalde biz koymuyoruz.
Normalde yağ koymuyorduk da Dilek çok güzel oluyor koy dedi. Ferhan da koyuyor çok güzel oluyor dedi.
He. Ne kadar koydun?
Buna bir su bardağı. Büyük ya tencere.
Ellerine sağlık. Böyle kavanozlayacağız.
Bu hemen hemen bir saatten beri kaynıyor. Böyle diyorum ki şöyle biraz daha çeksin, bir 20 dakika daha kaynasın.
Ama biraz daha çeksin. Tamam.
Bak Yeşim bunu da çek gel.
Burada da bunu yeni koydum ikinci.
İkinci.
Daha üçüncü de olacak.
Gerçek.
Evet daha var. Baksana çekilecek domates.
Kaç kiloydu bu?
Kaç kilo bilmem, bir kasa işte.
30 kilo var mıydı?
Yok beni 30 o. Kaç kiloydu Rıza?
Vardır yine de 20 küsür. Elif 29 kavanoz yaptım dedi ama o ekstra almış.
Yok bizim o kadar çıkmaz.
O tekrar almış ama.
Ama anneme 15, 15, 17 tane çıksa yeter be. Hadi bakalım.
Annemin çek dediği buymuş. Böyle havluluk almış buraya da. Şunu falan ben şey yaparım. Neydi düzenlerim. Güzel olmuş.
Şu evde benim şeyim vardı ya.
Ne? Evet ya ben de gelirken uğramadım çarşıya.
Hunim. O bezi verir misin? Yok.
Orada bak tutak var tutak.
Benim hunim var.
Çekmecede.
Sağ olsun Yeşim almıştı onu bana da.
He ben onu sonra kendime almayı unuttum.
Bismillah. O yüzden mecbur böyle dolduruyoruz. Kınamayın hanımlar. Şimdi bunun içinde bir şeyler yazmayın ha.
Ne yazacaklar? Cezve.
Belli olmaz.
He.
Yoksa bizim hunimiz var.
Aynen.
Huniyle dolduruyoruz.
Nasıl gök gürlüyor? Kapaklarda böyle. Annem mi sen mi aldın?
Ben aldım hepsini.
Aylardır yan aman yağmadı.
Ben de aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi
Şimdi biraz ablam yapsın devam. Ay. Şimdi biraz ablam yapsın devamını ben.
bir öyle, iki geri. Sen yine bunu Yeşim sıkarsın.
Tamam. Sıkacağım. Şimdi ben zaten alacağım onları.
Şöyle koyayım.
Bir tane daha doldur ben doldurayım. Sen diğerine bak.
Şeytanirracim.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin, Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Sağlıkla.
Çok güzel oldu.
Kapaklar her sene değişiyor.
Aynen öyle.
Biz bir senesi biberli yaptık. Annem sevmedi. Hiç sevmedi.
Yok, o biber kokusu domateste. Bakın.
Ama güzel. Ben sevdim.
Bir ileri iki geri. Ya bilmiyorum ama Yeşim.
Heh. Tamam, şimdi dur kamerayı.
Domatesi şöyle söyleyeyim.
Şöyle alacağım da.
Çekmedi mi?
Deminden beri çekiyorum zannettim. Çekmemişiz.
Gidi deminden beri çekmiyormuşuz.
Konuşuyoruz.
Biz de konuşuyoruz deminden beri.
Doldurmuşu çekersin boş ver.
Bakın ablam bir de böyle kapaklar almış. Bu da güzelmiş. Şoktan almış. Şimdi birinci tencere bitmek üzere. İlk ablam böyle şey yaptı. Sen bezi niye aldın?
Bayağı da alıyor bu tencere ha.
Dedim ya. Ay. Bunu sıkması iş.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Nasıl yağmur? Gök gürültüsünü duyuyor musunuz?
Ben annemi pazar gördüm. Gel, ben erken kalktım, erken geldim.
He, onları yerleştirdik.
Allah'ım. Tam pazara girdim Yeşim. Nasıl bir yağmur.
Biz de gelirken
Gök delindi sanki.
kızları zor bıraktım ben. O kadar yağdı. Yaren de yağmur olunca arabayı almak istemedi.
İyi yaptı boşver.
Yarın dedi alırım. Kapak alayım. Şey mi? Birinci tencere bitti mi?
Evet canım.
Şunları bir alayım ben. Ama şunları bir şuradan alalım bence ilk.
Neyleri alacağım canım onları. Şunu ama da şey yapayım da kaşıkla.
O çay da kaynıyor.
Kaynasın, bir şey olmaz. Bana bir şey verseydin.
Bir dakika dur. Of. Zor oluyor be. Üf. Şey küçük ya burası mutfak. Birinci tencere bitti.
Bayağı alıyor ama ha bu tencere.
Alıyor tabii. Ben bunları taşıyorum oraya.
Tam böyle bir salça gibi oldu ha.
Aynen.
Kıvamı.
Demin söyledik ama çekmedik galiba.
Of.
Yani çekmemiş ya telefon. Annem biberli sevmedi arkadaşlar. O yüzden sırf domatesle yaptık.
Sırf domatesle. Kalın tuz, şeker ve zeytinyağı koydum hanımlar.
Sümer alınca biber kokuyor gelmiş.
Bu öyle güzel oluyor.
Hı? Diğerini dolduracağız mı? Kaç tane çıkıyor sayar mısın? 3, 6, 9, 12, 13, 14.
O iyi. Sen al şunu bizden.
Daha yok mu o da gelecek?
Var.
Tamam.
Yok yok, daha şey yok.
He, şimdi tencereyi ver.
Tencere bitti.
O tencereyi ver bana.
Hı hı.
Şöyle öbürünü de çıkarayım mı?
Şimdi onları...
Ne yani?
Öbürü ne?
Oo sıcakmış ya bu.
Ha, elin yanar kızım.
Abla o çayı sen 2 dakika demleyiver.
Çayı demleyeceğim aynen.
Şimdi kavanozları.
Anne var kavanoz burada.
Zaten ondan küçük tencereden yeter galiba onlar. Şey ablam küçük küçük, bak şunu da göstereyim de.
Evet, salatalık aldım 1 numara.
Yaparken göstereceğiz.
Kadının evinde bu kadar kalmış. Hepsini aldım. 80 liraya verdi bana.
Küçücük anne.
Çok güzeldi. Anneme de dedim onu geldiğimden beri suya koydum, yıkadım.
Onu niye buzluğa mı? O torba olmaz ki.
Yok o şey değil.
Ha, şeffaf torba vereceğim ben sana. Kaça aldın dedin abla?
Yeşim 80 liraya verdi o kadarına.
Şöyle açıyorum, yarısını koyuyorum.
Ben kevgiri ne ettim ben bilmiyorum ki ya.
Şunu da yıkayayım. Abla burada tekrar buraya atmışsın işte.
Ha nerede?
Aha burada.
Koyayım canım onu.
Benim de kevgir nerede diyor. Burada işten çıktı.
Vallahi yok ya, dar yerde iş yapılmıyor.
Ben niye bir tülbent takmadım? Fenalık geldi bana.
Ben sana getireyim mi?
Getirsene abla ya. Şey geldi.
Ver ona şu, dur ona ben tülbent vereceğim. Dur.
İyi sen ver hadi.
Sen haydi bak.
Ayırdım onları.
Bana tülbent ayırmış. Öyle değil şimdi takmaya ver.
Sana.
O sana getirdi ya o gün.
He.
Onun içine de <laughs> sana da ayırdım diyor ya. Sanki bizim aramızda öyle şeyin lafı var. Ablama verdim bana vermedin şeyi var sanki. Alem bu annem ya. Aa dün ben kimi gördüm biliyor musunuz? Rattaki Sunay abinin Neşe abla. Hep sordu sizi. Sen dedim iyi tanıdın beni. Kaç senedir buradayım dedim, hiç karşılaşmadık. Senin duydum dedi burada olduğunu dedi. Ev almışsın falan dedi. Kızımı sordu işte kaça gidiyor. Onun büyük kızı evlenmiş.
Evet evlendi.
Sümer teyze nasıl dedi.
Yeşim, sakın bunları ziyan edersin.
He. Bunu tak bak bunu. Sen duydun mu beni?
Ha.
Neşe ablayı gördüm. Sana çok selam söyledi.
Ha.
He, konuştuk, epey bir konuştuk.
Bak bunlar. Bak. Hep iğne oyası bunlar.
Bana mı verdin?
He he. Ziyan etme.
Teşekkürler.
Buna da verdi.
<laughs> Teşekkürler. Ben video çekerken, yemek bir şey yaparken takıyorum ya.
Ha, o çok güzel ama. Hepsi iğne oyası.
Öf, beynim döndü. Abla bu annemin halısından salona böyle bir şey mi alsam?
Olabilir. Büyüğünü al alacaksın ama.
He, büyük tabii canım.
Hmm.
Bir bakacağım ona bir ara.
Çok güzel bu çünkü.
Şöyle.
Bana çıkarayım ben.
Bu tencereyle daha işimiz yok değil mi?
Onunla işim yok. Onu kurulayıp kaldıracağım. Tamam.
Şimdi şöyle. Bezler domates oldu ister istemez.
Yapacak bir şey yok. Bunlar yeni bez, temiz bez.
Aha.
Öyle koy tersine kızım.
Şimdi gelelim. Ablam altını kapatmıyor. Ben kapatıyorum genelde.
Ben kısık kaynar oluyor benimkisi.
Ay bu büyükler kalmış.
Evet.
Bunu yapması da kötü oluyor ha.
Oo, sen ne diyorsun?
Oh. Tamam değil mi bu? Yeterli.
Yeter. Bir geri, iki geri.
Bunlar domates, salça falan aldığımız kavanozlar. Bunlar iyi oluyor.
Aynen. Kapak değişiyoruz işte.
Aynen, her sene kapağımızı değişiyoruz sadece. Biz hep cam kavanoz aldığımız için salçaları.
Ya kavanoz fark etmiyor ama kapağı mecbur her sene değişmek gerekiyor.
Aynen öyle.
Ay et tıslıyor.
Et tıslıyor.
Bir de bak kavurma çıkarmışlar araya. Salatalık turşusu yapmışlar. Daha onun şeyini yapmadılar da.
Eşim pazar torbalarını yerleştirdi.
He, onları bir dolabı sildim.
Dolabı sildi.
Ama ablam büyük şeyleri ben gelene kadar canı çıkmış.
Olsun. Alışkınım ben.
Alışkınsın da bir şeyin yok yani. Ben de
Ben bir de pazar gördüm geldim buraya.
işte kendini çok şey yapıyorsun ya.
Erken kalktım.
Kaçta kalktın?
Saat kaç? Ben saat 8.30'da kalktım.
Ay 11'de zor kalktım abla.
Ben 11'de 10.30'da evden çıktım.
Kaç?
10.30, 11, 11, 11.
E sen bana bir demedin.
<laughs> Yok kız, pazar gördüm.
Allah seni.
Ben nerede? Çoktan gelmiştim buraya. Şimdi yoksa ne zaman geleceğim pazar görüp de?
İşte ben ne bileyim, ben sana dedim hani şura falan var kahvaltıya dedim.
Ama ben dedim sana misafirim var, sen istersen acele etme dedim sana ben.
Sen de sen acele etme.
Ben yaparım dedim.
Ben bir de gideceğim kızım dedin.
Ha, öyleydi ama sonra düşündüm pazarda göreceksin.
Yalancı.
Şule ne zaman dedim onları yıkayacaksın, keseceksin, rondodan geçireceksin. Bu pazar dedim bir sürü şeyler. Boş ver Şule dedim. Diyorsun bunlardan.
Çektim ya ben.
Şey, baktım Yeşim A101'den tekrar kapak alayım fazla olsun dedim. Ama bir baktım bunlardan kaç lira?
Ben ne bileyim düşünemedim.
200 lira.
Evet çektim.
Annem de şey istiyordu ya.
Saklama kabı.
Böyle saklama dolaba bir şey falan koymaya. Benim de hoşuma gitti.
Bunun hatta bizim orada şeffaf olanı var da ben anneme düşünemedim ya.
Şeffafı da var. Ben böyle olsun dedim.
Güzel güzel.
Bu daha güzel şeffaftan.
Hı hı.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizde de bunun şeyi var anne. Şu alttaki yok, böyle ikilisi. Sadece şöyle ikili.
Ha böyle.
He he. Güle güle kullan.
Sağ ol.
Üşüdün mü sen? Üşüdün mü?
Ay evet üşüdü.
Tövbe.
Ha bak çorap da giydi.
Şimdi turşuların... Allah Allah. Tövbe anne.
Ya ben böyleyim şu yeşim belli olmuyor ki benim.
Turşuların... Tamam. Turşuların suyunu koyacağız. Bir de şunu göstereyim.
İçme suyu.
Babam böyle kokulu üzüm.
Onu size, orada da var size getirdi.
Böyle çok severiz. Bunu da yıkayayım.
Şuleyle yeşim de getirdi.
Buraları güzel paklayayım.
Kalın tuz.
Hı hı.
Buna biraz küçük olduğu için az.
Dök dök şöyle. Süpüreceğiz nasıl olsa. <laughs> Ay mutfaktan çıkamadık.
Limon tuzu fazla değil. Bu kadar yeterli.
Hı hı.
Aslında hiç kullanmasak ama işte.
Anne uyuyacak gibi bir halim var.
Şeker.
Ben diyorum ya uykusuzum.
Yoruldu.
Bir tatlı kaşığı.
Çaydan sonra yatarsın. Şeker zaten şeyi, asit şeyini düzenliyor.
Fermente ediyor.
Hı hı.
Aynen. Şimdi şöyle normalde bayanlar bir çay bardağı ama ben bir çay bardağı koymuyorum.
Şimdi bir çay bardağı.
Çünkü sirke keskin, çok keskin oluyor.
Hmm, sevmiyoruz biz.
Öyle sevmiyorum.
O yüzden yarım yeterli.
Yetiyor. Annem de zaten çok sirkeli sevmez. Annem turşularına ne limon tuzu ne sirke, böyle var ya, çok ekşi olurdu annemin turşuları. Patlıcan doldururdum, fasulye, acıka, aman acıka diyorum, <laughs> acur. Acuru gül gül ölürsünüz. Ankara'ya gidip alırdı annem.
Burada yoktu ki önceden.
Çuvalla getirirdi.
He, yoktu önceden. Ankara'da rahmetli teyzeme giderdi. Acurla gelirdi annem. Patlıcanları kapuskayla doldururdu.
Kalın tuz, limon tozu, şeker, sirke.
Hı hı. Sirke ve kaynar su, içme suyunu kaynattık.
Aynen.
Arkadaşlar Allah'ım üzümlerin güzelliği.
Evet, içme suyu olacak bayanlar, kesinlikle şey suyu değil.
Çok güzel.
Kaynar su.
Bunu böyle yiyoruz.
Olduğunuz gibi
Kabuğunu çıkarıp. Işığımız çok loş vallahi, kusura bakmayın.
kaynar kaynar böyle kapatacağız.
Ben kapatayım şimdi.
Ters çevireceğiz.
Kapatayım şimdi. Son yaptıklarımızı gösteririz size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
25. Ha, 23 pardon.
23 tane. Şimdi battaniye ile saralım.
Yeter.
Zaten sarılıydı da size çekmek için açtım.
Büyükler de var ama yarım kiloluk olsaydı 25 olurdu.
He, tabii tabii bayağı büyük var hem de. Bu böyle duracak.
Sabaha kadar dursun.
Allah hastalığıyla yedirsin inşallah. Şimdi arkadaşlar.
Hatta onu kızartıyoruz. Kızarmışını çok seviyoruz.
Annem bir şey diyordu da. Şimdi çaya oturacağız. Salatalarımız da bu şekilde oldu. En son ocağımız kaldı. Bir de buralar temizlenecek.
Şimdi salatalık kesmedin, domates kesmedin, yemeyeceğim mi?
Öyle bakalım. Bak ne güzel gözüküyor. Melemen var ya, ondan kesmedik.
Hani melemen var ya.
Ha tamam.
Şöyle de ablam et kavurdu. Allah Allah.
Oo.
O neydi? Kimi arıyorsun?
Babanı arayacağım.
Neden? Ekmek getir.
Ekmek alsın diye.
Ay nasıl yağıyor arkadaşlar.
Yağsın ya.
Tabii yağsın. Barajlarda olsun. Ama gök gürültüsü korkunç oluyor. Abla karşıdaki böğürtlenler ne güzel.
Ondan ben de korkuyorum ya.
Korkuyor mu?
Çok gürleyince patlıyor ya.
Neden korkuyor?
Gök gürlemesinde.
Babamı arıyor, arasın. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da evi süpürürüz, sileriz. Şu dolapların ben bir üstünden alırım. Sen çarşıya gidecek misin abla? Ben uğramam. Seni bırakırım istersen. Saatlerimiz 6'ya 5 var. Babam da geldi. O da yemek yedi.
Ben sabahtan beri buradayım.
Hı hı.
Biraz daha oturayım. Çarşıya ineceğim. Çünkü her zaman çarşıya inemiyorum. Bir işim var.
Aynen.
Aslında yorgunum ama yine gideyim ya.
Ben bugün inmiyorum.
Yine böyle bir tur atarım.
Şimdi pazartesi Kilimli'ye nasıl gideceğim onu düşünüyorum.
Kilimli mi?
Kızlar getirecek seni.
Ee,
Kilimli'de ne var?
Yeşim kız.
doktor orada.
Doktor oradaymış ya.
Bakmadı doktor.
Doktor orada.
He, hangi doktoru istediyse demiş.
Dahiliye Kemal Bey çekti.
E tamam da.
Kendi doktoruna git dedi. Biz de baktık Kilimli'deymiş.
E buraya gelmeyecek mi?
Yok.
Yok.
Aa.
Oradaki hastanedeymiş.
Tövbe.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bunun çıktılarını alsaydınız ben gösterirdim ya.
He.
He?
Bunun çıktılarını alsaydınız.
Bak.
Rıza da sen alsana.
Çıktıları.
Diyeci.
Sen sigortadaki daire mi istedi onu?
He.
Tamam ben çıktısını arkadaşlar isteyeyim.
2 ay bekledim.
Ama gitme ya, gitmesinler ya.
Bence de Kilimli'de ne işiniz var? Ablam göstersin. Bir şey varsa bir hafta sonra.
Ama bu hafta gösteremem, onu söyleyeyim sana.
Olsun.
Bu hafta içerideyim.
Randevuyu iptal edin o zaman. Rıza'ya söyle.
Tamam.
İptal olmaz ki.
Oluyor oluyor.
Oluyor.
Oluyor. Niye olmasın baba?
Rıza iptal etsin.
Gelmeyince cezayı veriyorlar.
Şimdi bir dakika, bu Kilimli Devlet Hastanesi'ne mi gitmiş sizin doktor?
He. He.
Tövbe estağfurullah.
Anne bak ne yapalım biliyor musun?
Oraya gitmiş o.
Ben bizim daireye randevu alayım.
Gece videosunu gösterecek.
CD.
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 Rıza onun CD'sini alması lazım.
Neyse bunların konuşması bitmez.
Dur. O zaman ben arkadaşa söylesem de mümkünse onun CD'sini de bastırabilir misin diyeyim.
Ha.
Baba CD'ye ne gerek var? Raporunu bana gönderecek. Görüşürüz.
Hadi
Haydi.
Kendinize iyi bakın.
görüşürüz. Sağ ol.
Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olasın.
Allah dert vermesin.
Amin cümlemize, ablamın da.
Derman vermesin. Ya Rabbi.
Hadi görüşürüz.
Hadi oturmaya da gelin Yeşim.
He, babam incirle üzüm getirdi. Ondan da getiriyorum.
Oturmaya da gelin. Selam söyle Barış'a.
Siz de gelin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi bay bay.
Hadi ya Barış'a selam söyle.
Bay bay. İşten güçten şey alamıyoruz ki, fırsat alamıyoruz ki.
Aynen aynen. Öyle.
Yeşim Barış'a selam söyle.
Aleykümselam. Onun da selam var.
Hadi kendinize iyi bakın.
Nasıl yağıyor? Şöyle mont giymeyi özlemişiz. Şimdi 101'e uğradım. Buradan BİM'e geçiyorum. Hadi bakalım. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzeller, kocaman. Aradığımı Migros'ta buldum da. Artık eve. Artık eve ıslandım. Şöyle bir şeyler aldım. Sansör de aşağı geliyormuş, iyi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlarım şu ışığı açmadım. Biraz loş çıkıyor olabilirim. Saatlerimiz 12 oldu. Mutfağa geldim. Şu borcam kabını yıkadım. Tatlımız bugün bitti. Çaydanlığımı falan cifledim. Tabii eve geldiğim baya baya oldu. Dediğim gibi saat hayli geç oldu. Eve gelir gelmez ne yaptım? Kıyafetlerim falan ıslanmıştı. Onları hemen yıkadım. Birkaç çamaşır daha vardı. Kurutmaya attım. Kurutmanın filtresini falan yıkadım. Sonra işte karnımızı doyurduk. Çay faslı falan derken saat şu an 12 oldu. Şimdi demin de edit yaptım. Dedim cumartesi gününden böyle editimi de yapayım. Yarın pazar tatil yapayım, dinleneyim dedim. Edit yaparken bir baktım annemdeki videolarda, hepsinde değil ama bazılarında işte o düdüklünün sesi, takır tukur, takır tukur sesler konuşamadım. Bir arkadaşımız yüzünden oldu. O yüzden ben özür dileyeceğim ama o arkadaşım da özür dileyecek. Arkadaşımın adını unuttum. Demiş ki Yeşim abla mikrofondan ses çok kötü geliyor demiş. Altına bir arkadaşım da hatta demiş ki ne alaka gibi bir şey söylemiş. Hani gayet güzel diye. Ben de bugün mikrofon kullanmayayım dedim. Şu anda kullanmadım. Tabii bir baktım o düdüklünün sesi, takır tukur kaşık sesleri, mikrofon o sesleri filtreliyor. Yani videoyu almıyor. O yüzden güzel oluyor. Mikrofonda kötülüğü ne biliyor musunuz?
Diyorum ki evde kullanmayayım, dışarıda kullanayım artık. Mikrofonda da mesela iki kişiysek benim önümdeyse sadece benim sesim böyle baskın çıkıyor. Ortaya tutmam gerekiyor. Veya da işte kılıfında tutuyorsam elimi aşağı indirdiğimde sesim kısık geliyor. Edit yaparken fark ediyorum tabii ki ama çok profesyonel kamera kullanıcısı değilim. Böyle ufak tefek hatalarım oluyor tabii ki ama bu hataları hiç dillendirmeyen arkadaşlarım var. Beni her halimle sevenler var. Onlar iyi ki varlar. Neyse işte o arkadaşımın suçu. Ses çok çıkmış. Şimdi şöyle babacığım bugün rata gitmiş. Eski komşumuzun bahçesinden şöyle üzüm. Daha sonra şöyle incir. Aynı şekilde ablama da verdi. Sağ olsun, elleri kolları dert görmesin. Zaten annem onu ekmek için aradı ya, o yukarıdaymış, kızlar burada deyince hemen bunları da vermek için acele acele gelmiş. Öyle arkadaşlar, bugünümüz izlediğiniz gibi sos yaptık. Ablam turşu yaptı. Darısı bize inşallah. Ablam diyor ki artık sen de bu hafta yap Yeşo diyor. İnşallah. Barış bile diyor bu hafta yapalım diye. Allah nasip ederse biliyorsunuz işte Yarenciğimin arkadaşı geldi. İşte hastalandım onun öncesinde falan. Bir de yapmak istemedim ama yapacağım tabii ki. Artık Eylül'e, yani Eylül'ün ortalarına doğru geliyoruz neredeyse. İnşallah yaparız. Allah anacığıma da babacığıma da ağız tadıyla yapan herkese ağız tadıyla sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Pazartesi de okullar açılıyor. Öğrencilerimiz yeni bir döneme, yeni bir yıla başlıyor. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Öğretmen arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Aramızda biliyorum ki öğretmen arkadaşlarımız da izliyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Güzel bir eğitim öğretim yılı olsun inşallah. Başarılar diliyorum herkese. Evladıma da, herkesin evladına da. Öyle bakalım. Kızlar zaten söylemiştim. Arkadaşlarına gittiler. Birkaç gün orada kalacaklar. Sonra zaten Şuracığımın yurdu açılıyor. Ama biz hani geçen sene de söyledik, yine söylüyoruz. Her zaman ben ona diyorum mesela hani özel bir ihtiyacın olur, canın bir şey ister, ne zaman istersen. Ben diğer kızlara da aynı şekilde söylüyorum. Çünkü hani onların anne babasının yerine kendimizi koyuyoruz. Hani Yaren bizim yanımızda. Mesela Barış'a diyorum onlar içeride otururken dün akşam, ya Yaren diyorum böyle uzağa gitseydi. Biliyorum aranızda birçok arkadaşımın evladı uzakta okuyor. Tabii ki de alışılıyor ama zor arkadaşlar ya, zor. Ne bileyim ya, yediği içtiği böyle düşününce Allah yardımcınız olsun. Allah hayırlı okullarını bitirmeyi, hayırlı mesleklerini ellerine almayı nasip etsin. Hepimizin evlatlarına, içinde benim evladıma da tabii ki. Tırnakları çok güzel olmuştu. Bugün ablama gösterdim. O da beğendi. Ha bakın, aranızda uzun tırnak sevmeyen, bu tarz şeyleri sevmeyen arkadaşlar olabilir illaki. İlk ben de diyordum hani yaptırma kızım falan. Sonra seviyorlar, hoşlanıyorlar. Bugün de söyledim. İstediklerini yaptırsınlar. Gönüllerince bir gençlik geçirsinler. Bugünler geri gelmiyor. Gelmiyor yani. Neyse bakalım, çok da konuşmayayım. Şimdi videomu cumartesi çekiyorum. Sizler pazartesi izleyeceksiniz. Güzel bir hafta olsun hepimiz için inşallah. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hepinizi her zamanki gibi Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.